Orhan Bey Filiz Hanım'dan özür dilemiş mi?
Sen biliyor musun?
Yani bahsettiğin Orhan Bey'in teyzen ekmesi ise evet biliyorum.
Yani anladık, habercisin de.
Habercilikle alakası yok. Komşu oğlu. Bunun adı kadın dayanışması.
Olay oralara gitti mi?
<laughs> Gitti.
Tatsız.
Buyurun efendim.
Lucas Howard. Bu adamın ölüm fermanını imzaladılar. Yok edecekler. Lucas'ın bizim hakkımızda ne bildiğini ve bu bilgiyi kimlerle paylaştığını öğrenmemiz lazım.
Anlıyorum efendim.
Lucas'ı bulacağın yeri bildireceğiz sana. Benden haber bekle.
Alo.
Merhaba Cevdet.
Merhaba Lucas. Duyduğuma göre dün gece ortalık fena karışmış.
Evet, maalesef kaybettik. Olmadı.
Kaybettiğini kabul etmek cesaret ister. Sen cesur bir adamsın Lucas.
Gitmeden son bir kez ziyaretine gelmek istiyorum. Ama durumumu biliyorsun.
Anlıyorum, anlıyorum. Hiç sorun değil. Sen yerini söyle, ben sana gelirim. Hı. Anladım. Geliyorum. Geliyorum.
Eh be abi. Ya Allah aşkına bizi buraya mı getirdin ya? Çok iş var burada.
Ama daha ucuz. En önemlisi sessiz. Stüdyo olacaksa sessizlik mühim. Hem de evlerinize daha yakın.
Nergis, istiyorsan başka yerlere de bakabiliriz. Burada biraz çok iş var çünkü. Ne dersin?
Yo, ben çok sevdim.
Emin misin?
Eminim yani evet biraz tadilat işi var, biraz boya badana, sıva tamiratı. Birkaç dekorla birlikte al sana mis gibi stüdyo.
Nergis Hanım haklı. Ben mal sahibiyle konuşurum. Masrafları düşeriz kiradan. Ama dekor hariç tabii.
Ha süper. Tamam o zaman. Anlaştık.
Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun. O zaman sana şimdiden iyi yayınlar.
Teşekkürler.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.